Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Mıstık Kartoncu kanalından hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Videoya başlayacağız diyeceğim ama Market Simülatör videosu çekeceğim. Bu da Market Simülatör'ün finali. Ee, biliyorsunuz ki hapishane kaçırdım. Ama şu an Market Simülatör'e evet giriliyor. Hem bir oyuna bir başlayalım. yedi sekiz dakika olacak, çok fazla sürmeyecek. Çok da fazla sürdürmeyeceğim. Üşeniyorum çekmeye. Bak yine reklam girdi ya. Abi hapishane kaçışında da böyle. Hep her, her zaman araya bir reklam koyuyor. Helal olsun size. <clears throat> Oo. Oğlum müşteri kaynıyor lan içerisi. Şu ürünleri satıp gideriz herhalde abicim. Yeter. Final verdim artık. Tüm serilerde finale başlıyorum. Çünkü çekmem gereken daha iyi videolar var. Ve daha iyi kaliteli oyunlar var abicim. Onları görseniz var ya. Bitiyor verim. Age of History. Sadece onu diyeyim. Bitiyor. Yani Granny zaten biliyorsunuz. Birincisi bir Age of History'yi çekeceğim. Onu söyleyeyim size. Age of History. Anket açtım bu arada. Lan ne oluyor? Açtığım ankete katılabilirsiniz. Age of History'de hangi ülkeyi oynayayım diye. Türkiye var. Azerbaycan var. Ee, Monaco var. Monaco ülkesini biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da görürsünüz. Monaco küçük bir devlet. Ne oluyor ya? Ya ne oluyor ya? Ya Allah'ım ya Rabbim sen bana bir sabır ver ya. Bu ne biçim şey ya? Dakikada bir reklam, dakikada bir reklam ya. Neyse. Zaten hemen altı yedi dakika bile olabilir yani. O kadar kısa yapacağım. Bıktım abicim. Valla bu oyunlar çekmekten bıktım. Daha güzel kaliteli oyunlar çekeceğim. Günümüzü bir bitirelim. Hadi abicim. Hemen aç. Hemen aç. Oğlum alsanıza şu yağlardan falan. Alın da satılsın lan. Şunları alın özellikle. Meyveleri falan bitirin abi. Bugün bitsin her şey.
Hadi ben gelene kadar bir şeyler yapın. Bunu alamıyoruz mu? Burada afişleri alabiliyorduk diye biliyorum. Evet. Burada arkadaşlar pizza oyunumun şeyini vermiştim biliyorsunuz ki. Finalini. Ona da bakabilirsiniz yani. Size bir duyuru. Duyuru diyebilirim. Şimdi arkadaşlar şu John Wick'i alalım. John Wick. Şöyle duvarımızın birine şöyle şuraya. John Wick tablosunu astık abicim. O da bir simgemiz olur artık. Böyle devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar final bu bölüm. Sıkıldım çünkü. Bunaldım da telefon kaldırmıyor böyle oyunları. Saçma sapan reklamlar reklamlar. Hiç güzel değil. İnterneti, interneti kapatsam video şey oluyor ama e, şunu ver. Ama işte öyle. O ne ya? Abi görüşmek üzere, bay bay. Bu videoda kısa oldu.